Alihan, şimdi bu kadar güçlü bir köpekten bahsettik. Tasmayı taktığın zaman zapt etmesi çok zor diyorsun.
Bayağı bir uğraştırır, çekeler yani.
Yani yaklaşık 90 santimlik bir köpeği bakalım 1.72 boyundaki ben ne şekilde zapt edebileceğim bir görelim.
Temiz Alihan'ı gezdirecek.
Erol abi biraz zorlayalım sana zahmet. Artimex gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. <laughs> Gel Artimex gel. Gel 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 gel. Gel. Koş. Koş.
Artimex ne yapıyorsun? Evet.
Ya aşırı aşırı büyük değil mi ya?
Şöyle bakıyoruz.
Alihan sarıl.
Gel bakayım.
Abi Artimex dediğin gerçekten Artimex yani.
Bu zamana kadar gördüğüm gerçekten en yüksek köpeklerden bir tanesi. Şuna bak.
Harun senden uzun ha.
Vallahi benden uzun ha.
Ya benden de uzun.
Gerçekten çok güzel köpek ya.
Aferin sana. Yani gerçekten çok aşırı derecede zorlandım. Nefes nefese kaldım şu anda. Kendisi zaten yani diğer köpeklerin yanına gitmek için